Sayın Başkanım, şimdi burası giriş olarak yaptığımız bir yer. Avlu diye planladığımız yer. Buradan büyük salona, on bin kişilik salona giriş yeri. İçeride de bir hazır planımız var. Orada da bir anlatmak isterim size.
Sevinirim, sevinirim.
Arsanın nasıl yayıldığını, neler olduğunu size içeride anlatmak isterim.
Zaten böyle basketle özdeşleşmiş bir şeyi de var buranın.
Evet.
Evet.
Şimdi Sayın Başkanım, burası vaziyet planı olarak size göstermek isteriz.
Güzel.
Şu an yürüdüğümüz yol burası. Avlu diye nitelendiğimiz, insanların drop-off diye yapıp arabayla. Marmara hemen bu tarafta. Yani temennimiz insanların toplu taşımayı kullanıp buraya gelmesi. Şu an bulunduğum, evet.
Tramvay da aslında çok uzak değil. İşte
Şu an bulunduğumuz yer Sayın Başkanım on bin kişilik Abdi İpekçi tesisini yıkıp yerine yeni yaptığımız on bin kişilik yeni salonumuz.
ben bildiğimiz müfredat lisesi olarak olacak ama spor lisesi içinde basketbol lisesi konumunda.
Aynen, aynen bizim müfredatımızda çalıştığımız. Tabii uygulama olarak da, uygulama olarak da burayı kullanacak arkadaşlarımız, öğrencilerimiz.
Evet. Buranın biz altyapısını bitirdik biliyorsunuz. İSKİ burada büyük bir çalışma yaptı aşağıya kadar.
Doğrudur.
De yani su baskını vesaire, dere ıslahı burayı e, Marmara'ya ulaştırdık. Altyapı işi de yok.
Perdeleme sistemi vardır burada. Ses ve müzik sistemimiz tamamen uluslararası etkinliklere ev sahipliği yapacak noktada. Perdeleme sistemimizle başkanım on binden üç bine kadar seyirci kapasitesini düşürme imkanımız oluyor.
Hmm. Yani aslında bir yanıyla da bir gösteri merkezi daha kazanmış oldu İstanbul yani.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Yani o ona açık olacaksınız yani federasyon olarak.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Şu. Aynı zamanda da bir saha yani.
Burada da maç, maç yapabilecek noktada.
Müsabaka olabilir.
Burası da teleskopik. Açıldığı zaman
Büyüyebilir. Başka etkinlik de olabilir.
tabii hani aynı öbür salonda gösterdiğim gibi başkanım, ses ve müzik tamamen.
Burada koltuk ne kadar acaba?
Burada açılınca bin, burası da teleskopik başkanım, kapanınca beş yüz kişi oluyor.
Kapanınca. Çok iyi. Koç şu servisi.
Hepsinin ofislerinin olduğu yer. Artı toplantı odalarının vakit geçirecekleri bir lounge gibi bir yerde yaptık. Üst katı da Sayın Başkanım şu an taşınma aşamasındayız. Sinan Erdem'den buraya taşınıyoruz. Normalde şeyimiz Sinan Erdem'deydi. Buraya taşınıyoruz. Ofislerimiz de üst tarafta olacak. Yönetimsel ofislerimiz. Burada tamamen başkanım hem kulüplerimizin de özel antrenman yapmaları için bu salonu tutuyoruz. Kulüplerimize zaman ayırmaları için. Kendi <clears throat> Bireysel koçları için günde onlara burada zaman ayırmayı düşünüyoruz. Ayrıca bizim altyapı takımlarımızın da A milli takıma kadar gelip burada yaz içerisinde, kış içerisinde antrenman yapacakları yer olarak planladık. Yapmayı düşünüyoruz.
Aynı zamanda bu kampüsün de yaşamasını da sağlamak
Kesinlikle. Artı işte Efes'le Galatasaray'ın burada yetmiş beş seksen maça kadar oynayacak olması dediğiniz gibi etrafında bu anlamda yararlanması açısından da çok kıymetli olacak.
olması. Gazhane gerçekten buraya yakın. Şimdi bakıyorum da bir yürüyüş yolu olarak, yani oradaki kültür sanat etkinliği ve burası, yani oradan buraya yürümek, surlara girmek, Gürkan Bey.
Evet başkanım.
Yani
Zaten bütün bulvarı bir düzenlemek lazım.
tabii tabii. Yani bulvarı düzenlerken buranın e, spor aksiyonlarına uyumlu hale getirmek. Belki bazı aydınlatma direkleri ya da tanıtım şeyleri burayla ilişkili, sahilden şeye kadar, Topkapı'ya kadar.
Silivri Kapı buz pisti var bak. Silivri Kapı buz pisti hemen karşımızda yine başkanım.
Evet, evet.
Şu karşısı üç, üç tane hem antrenman hem aynı zamanda maçların olacağı yer.
Antrenman salonları, maçlar da oluyor. Tribünleri var o zaman.
Var, hepsini isterseniz gösterebiliriz. Olur. Olur. Buradaki Sayın Başkanım ses, müzik, scoreboard, parke hepsinin standartları bütün salonda da aynı.
Aynı.
Yani bir kulübümüz Anadolu Efes'te sizin söylediğiniz
Belli zaten ses duvarı şeyi,
bir etkinlik yaptığı zaman
akustik falan hepsi planlı yapmış.
etkinlik yaptığımız zaman antrenman olarak gelip bu potaları kullanıp, bu parkeyi kullanıp, yani bu konuda hiçbir tribünlerimiz de beş yüzer kişilik.
Ne güzel, on numara.
Bunlardan şöyle bir koridor yaptık Sayın Başkanım yukarıda.
Elinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Şeyi e, yani var olan Abdi İpekçi ile de uzak olmayan bir mimari tasarlanmış. Yani daha önceki Abdi İpekçi'yi hissettiren.
Evet. Merhaba, hoş geldiniz <clears throat> arkadaşlar. Öncelikle Basketbol Gelişim Merkezimizde İstanbul Büyükşehir Başkanımız, Sayın Başkanımızı Ekrem İmamoğlu'nu burada ağırlamaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Kendisine öncelikle zaman ayırıp nezaketinden dolayı teşekkür etmek istiyoruz. Sayın Başkanımıza İstanbul'umuz için, basketbolumuz için kazandırdığımızın <clears throat> tesisin basketbol anlamında ne kadar değerli olduğunu kendisine anlatmak istedik. Amacımız başta İstanbul'daki basketbol severleri, daha sonra Türkiye'deki basketbol severlerinin bir çatı altında beraber basketbolu daha iyi yerlere getirmek amaçlı planladığımız, içerisinde büyük salonun olduğu ve yanında küçük salonları birlikte toplam beş salonun olduğu bir e, <clears throat> merkezimizi, içerisinde basketbol lisesimizi ve kütüphane müzesi olarak planladığımız gibi basketbol gelişim merkezimizi Sayın Başkanımıza detaylı olarak anlattık. Kendisi bizi burada yalnız bırakmadı, yalnız bırakmayacağını da söyledi.
Tekrar ilgi alakalarından dolayı ve bizi bu süreçte yalnız bırakmadığı için Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Evet, ben de değerli Basketbol Federasyonu Başkanımıza e, teşekkür ederim. E, bugün bizi e, geçmişte Abdi İpekçi e, salonu olarak bildiğimiz bu alanda oluşturulan basketbol e, odaklı e, çok geniş bir kompleksi e, birlikte gezdik. Tabii bu e, sahada az önce ifade ettiği farklı birimleri e, ile çok zengin bir e, alan. Hem altyapı düşünülmüş, hem e, milli takıma kadar e, çalışmalar yapılmış, hem de halkın buraya geldiğinde e, çevreyle e, uyumlu bir takım ihtiyaçlarını giderici alanlar tasarlanmış. E, açıkçası e, mimarisini de e, uyumlu bulduğumu ifade edeyim. E, geçmişteki hem Abdi İpekçi'ye saygı duyan bir e, usul, uslupla geliştirilmiş. Aynı zamanda çevreyi de tarihi e, surlar başta olmak üzere e, yarımadayı da uyumlu bir şekilde karşılayan bir tasarımla bütünleşmiş. E, mimarına da teşekkür etmeyi e, unutmamak gerekir. E, tabii bundan sonra kurumumuzla, özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber burada e, başta maçlar olmak üzere ki Efes, e, Anadolu Efes ve e, Galatasaray Kulübü e, maçlarını burada yapacak, e, milli takım maçlarını burada yapacak.
Galatasaray.
Maçlar olmak üzere ama normalde de e, buranın bir ulaşım planına ihtiyacı olduğunu e, karar verdik ve e, hem e, sahil yolundan buraya hem de e, Topkapı'dan e, buraya e, özellikle bir tarafıyla Marmaray, bir tarafıyla e, tramvayımızın geçtiği hat üzerinden e, yaya trafiğinin buraya uyumlu ve e, entegre bir şekilde düzenlenmesi, kaldı ki e, kara surlarında yaptığımız bir takım müze ve düzenlemeler ve aynı zamanda Yedikule Gazhane gibi kültürel faaliyetleri yoğun düşündüğümüz alanların da burayla ilişkilendirilmesi açıkçası kültür, spor adına bir hub gibi burayı güçlü bir pozisyona e, kazandırıyor, itiyor. Bu bizim için değerli. Etrafında eğitim kuruluşları var. Belki burada yine bize ait bir takım e, alanlar var. E, devletimizin farklı kurumlarına ait bir takım alanlar var. E, onlarla da belki vizyoner bir çalışmayla bu bölgenin çevresini de e, madem böyle bir çekim kuvveti var, ona göre dengeli bir gelişim planının hem Zeytinburnu'na hem yakın bölgeye ve İstanbul'umuza çok değer katacağını düşünüyorum. Yani Spor Şehri İstanbul kavramı adı altında iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları, iki bin otuz altı E, olimpiyat oyunlarına yürüyen yolda e, bu tür e, alanların bizim e, en büyük motivasyonumuz olacağının farkındayız. Onun için e, üç yüz altmış derece meseleyi ele alıp e, burada en önemsediğimiz konu e, kurumların iç içe, kendi kendilerine değil, baş başa değil, e, bütün kurumlarla ilişki içerisinde baştan beri yürüdüğünde e, ne kadar e, doğru işler yapılabileceğini görüyoruz. Sayın Başkan bizi iki hafta önce ziyaret ettiğinde burayı gezdirmek istediğini söylediğinde çok mutlu oluruz, gelelim ve ihtiyaçları beraber görelim dedik. Çünkü biz burayı daha önceki bakanlık vesaire üzerinden öğrenme arzumuzu dile getirmemize rağmen buluşamamıştık, konuşamamıştık, bilgi sahibi değildik. Bugün bilgi sahibi olduk. Ee, dediğim gibi kurumlar arası bilgi geçişi, kurumlar arası birbirine destek olma kavramı her zaman her yerde ifade ediyorum. Millet adına şarttır. Bir tevazu değildir yani. Millet adına şarttır. Birinci öncelikli yapılması gereken bir durumdur. E, bu bağlamda e, milletimizin iyi faydalanacağı bir yer ürettiği için e, Federasyon Başkanı'na e, teşekkür ederiz. E, bu vesileyle de bundan sonra e, ilk kez bilgi paylaşarak elde ettiğimiz sorumlulukla İstanbul Büyükşehir Belediyesi de buradaki bütün ihtiyaç duyulan eksiklikleri veya geliştirilmesi gereken hususları da hızlıca yerine getirip milletimizin eksiksiz bir spor hizmeti almasına katkı sunacağız. Kompleks hayırlı olsun. Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Sağ olun başkanım. Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.